Bugün size şehir hayatının karmaşasından uzaklaşabileceğiniz mükemmel bir kaçış noktası olan İmrahor Mesire Alanı'nı anlatacağız. Kuşların cıvıltısı, çiçeklerin mis gibi kokusu, muhteşem bir göl manzarası ve yeşilin her tonunun bulunduğu İmrahor Mesire Alanı 90 bin metrekarelik bir alandan oluşuyor. Sevdiklerinizle bir araya gelip keyifli vakit geçirebileceğiniz bu alanda piknik yapabileceğiniz özel bölümler yer alıyor. Ayrıca doğa severler için yürüyüş yolları ve çocuklar için oyun alanları bulunmaktadır. İçerisinde İmrahor Göleti'nin bulunduğu, mavinin ve yeşilin huzurunu bir arada yaşayacağınız mesire alanımıza hepinizi bekliyoruz.